40. sorumuzda x kare artı x küp artı x kare eksi 5x kök 3 ile çarpılmış ve yine aynı ifade 2 üzeri eksi 3 ile çarpılmış ama sonuç kaç? 0.
0.
Buna göre x kare artı x toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir kere her iki ifade de aynı değil mi? O zaman lütfen ortak parantez alalım.
Parantezi bir alalım.
X küp artı x kare eksi 5x ortak parantezinde kök 3 artı 2 üzeri eksi 3. Muhterem Raşit Bey, buranın 0 olmadığı kesin.
Kesin cepte.
O zaman mecburen burası 0 olacak. Öğrenci önce bunu görmeli.
Hop.
Burası 0 olacaksa x küp artı x kare eksi 5x eşittir 0 mı?
Evet.
Bakınız x parantez ya da 5x'i karşıya atın. X küp artı x kare eşittir 5x ve her tarafı x'e bölün. Hepsinde x ortak çünkü. Hepsini x'e bölerseniz x kare artı x eşittir kaç olacaktır?
Artı x.
5 olacaktır.
Amcam bunu istiyor zaten.
Gayet basit bir şekilde gözükebilir. İfadesini tanımsız yapan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Bu tarz ifadeleri tanımsız yapan değerler genellikle paydayı sıfır yapan değerlerdir. Ki o da gözüküyor.
Birincisi elde.
X eşittir 2. Bu paydayı sıfır yaptığı için ifadeyi tanımsız yapıyor. Ama sadece bu mu?
Hayır.
Bu ifade düzenlenme çözüm aşamasındayken x yukarıya defalarca çıkacak. Bir de onlara bakalım. 3 bölü payda eşitlersek eğer şunu 1 diyelim, x eksi 2 ile çarpalım. 2x eksi 4 artı 1 bölü x eksi 2. Yani 3 çarpı diyelim. Şunu ters çevirip çarpalım.
Takla attıralım.
X eksi 2 bölü 2x eksi 3 mü?
Evet.
Paydası 1 yani 3x eksi 6 bölü 2x eksi 3. Peki burada paydayı 0 yapan değer kaç?
3 bölü 2
X eşittir 3 bölü 2. Bizden bu ikisinin çarpımını istiyor. 3 bölü 2 çarpı 2'den yanıt 3 olacaktır. <clears throat> Güzel bir soru. N, n artı 2, n artı 4, n artı 2k. K ve n doğal sayı var ve k tek sayıymış. Buna göre işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz?
olamaz.
Şimdi bunu inceleyeceğiz. 1. Bunların toplamına yönelik bir formül vardı değil mi? Gauss yönteminin dışında ardışık sayılarda toplam formülü kullanacağız.
Evet.
Bunun için gerekirse ardışık sayı var videomuzu izleyin lütfen. İlk önce terim sayısını bulalım. Nasıl bulunurdu?
Son terim eksi ilk terim bölü artı miktarı 2 2 gidiyor ya.
Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ikişer ikişer artıyor. Artı 1.
Artı 1.
Bunu düzenlersek terim sayısı k artı 1 çıkacaktır.
K artı 1.
Bunu neyle çarpmamız gerekiyor? Şu anda özür diliyorum. Terim sayısını bulduk. Toplamı bulmak için ortalama değerle çarpacaksınız. K artı 1 ortalama değerde son terim artı ilk terim bölü 2'dir.
Son
Yani n artı 2k artı n bölü 2.
artı bölü 2.
Yani k artı 1 bu da 2n artı 2k oluyor.
İkiler gider.
Bölersek n artı k. Hayda bu hangisi olamaz diyor ama k tek sayı.
Evet.
K tek sayısı burası nedir?
Çift.
Çifttir. Burası çift olacaksa sonuç çift sayı olmalı. Tak.
151 gitti.
151 olmaz. Anlaştık mı? Bu eğer size cazip geliyorsa zaten soruya baktığınızda, şıklara baktığınızda bu diğerlerinden farklı diye geliyorsa oradan da düşünülebilir.
Farklı olanlar.
Ama söyleyelim tuzak olabilir. Mesela 4 tane 9'un katı olan sayı vardır ya da 4'e bölünen sayılar vesaire vardır.
Evet.
Fark edemeyebilirsiniz. Bu tarz soruları değer vererek yaptığınızı biliyorum ve ben de değer vererek yapacağım. Sadece bunu şu yüzden koyduk. Eğer köklü ifadeler varsa kökün dışına rahat çıkabilecek değerler verin.
1'e 4.
Mesela ya da ifadeye çok dikkat edin. Verdiğiniz değerlere cevap şıklarında aynı anda birden fazla aynı sonuç vermesin. 1'e 4 verdi çocuk. 1 eksi kök 4 kaçtır? 1 eksi 2 eksi 1'dir.
Eksi 1. Ceyhan da eksi 1.
Bu da eksi 1.
Yeme.
İkisi de aynı. Hatta bu da eksi 1. Üçü de aynı. O yüzden 1'e 4 değil de vereceğiniz değerler dikkat edin cevap şıklarında aynı sonuca neden olmasın. Mesela 4 ile 9 da olmaz bence.
4'e 9.
Gene eksi 1 eksi 1.
Evet.
1'e 9 desek biraz daha mantıklı olacak herhalde. <laughs> X'e 9 verelim ki, evet x'e 9 y'ye 1 verelim. X'e 9 y'ye 1 verirsek 9 eksi 1 9 3 oluyor değil mi?
Evet.
Bölü 9 eksi 1 8 bölü 9 kere 1 9 3 olarak çıkar. 9 3 artı 1'den 4. Yani 6 bölü 8 çarpı 4 bölü 3. Kaç yapıyor yukarısı? 24 bölü 24'ten cevap 1.
1.
Kaça kaç vermiştik? Aman keşke bir kenara yazsaydım. X 9 Y 1'de.
Y 1.
9'a 1 verdiğimde dikkat edin hiçbirisi 1 yapmıyor. O yüzden gönül rahatlığında D şıkkını işaretleyebilirsiniz.
İşaretleyebilir.
Bu soruyu gene seçtik. İki kare farkını burada rahatlıkla görebilmeniz için iki kare farkı burada ne yapılabilir? Uygulanabilir.
Uygulanabilir.
Yoksa gidip de bunların karelerini almanız işi uzatır. Peki iki kare farkı nedir? A eksi B eksi C. Birinci artı ikinci. A artı B artı C çarpı birinci A eksi B eksi C eksi ikinci. Yani eksi A eksi B eksi C.
Eksi C.
Doğru mu?
Evet.
B'ler gider. C'ler gider. 2A. A'lar gider. Eksi 2B eksi 2C. Eksi 2B eksi 2C. Şimdi burada parantezleri dışarıya çıkarmakta bazen zorlanıyorsunuz. Dikkat edin lütfen. 2A aynen kalsın. Eksi 2B eksi 2C. Eksi 2 parantezine alınır.
B artı C.
B artı C. Bununla da bu çarpılır. Eksi 4A B artı C diyebiliriz.
Gelsin.
Yine güzel bir soru. A kare artı A 7'ye eşit olduğuna göre A kare artı 7 bölü A. Artık çocuklar ne yapmıyorlar ki? 7'yi karşı tarafa ayırıp da ifadeyi açmaya çalışıyorlar. Burası 6 olsaydı belki öyle bir şeye kalkışabilirlerdi.
Evet.
Ama 7 buna izin vermeyecek. Bunun dışında A kare gördükleri yere 7 eksi A yazıyorlar. Tek tük bazen o denklemde tutturabiliyorlar.
Yazabiliyorlar.
Ama aslında hepinizin görmesi gereken en pratik yöntem nedir? A kare artı A eşittir. Şu 7 gördüğünüz yere siz A kare artı A yazabilirsiniz. Neden böyle bir şey yazayım ki? Bakın. A kare artı A bölü A mı oluyor? O da A kare artı A kare bölü A, A bölü A.
Evet.
Yani A kare artı A artı 1.
Artı 1.
A kare artı A kaç verilmişti? 7.
7.
O zaman cevabınız kaç olacaktır? 8 olacaktır.
8. Bakış açısı.
Evet, yine çıkmış bir soru tarzı. 2000 kaçta çıktı?
2000'lerde falanlarda
2004 diye hatırlıyorum ben ama emin değilim. Belki 8 civarında da olabilir.
Yaşlanıyoruz be Raşit Hoca.
Evet.
<laughs> Eskiden derdik ki şu senede şu sırada. Değil tabii şu sırada da. Peki. 3 üzeri 1 bölü 8 artı 1 eşittir n olsun. Buna göre bu ifadenin değeri nedir? Bunu yapabilmeniz için iki kare farkını çok iyi bilmeniz gerekiyor. A kare eksi B kare. Ya hocam bunu biliyoruz.
A eksi B.
Peki A eksi B'yi nasıl açarsınız? Pardon, şuna A artı B'yi de yazalım. Bu da kök A eksi kök B, kök A artı kök B'dir.
Kök A.
Fark ettiniz mi bunu? Peki 2 üzeri 1 bölü 2 eksi 1 nasıl açılır?
A üzeri 1 bölü.
2 üzeri 1 bölü 2 aslında kök 2 demektir.
Evet.
Öyle değil mi? Bu 2 üzeri 1 bölü 4 eksi 1, 2 üzeri 1 bölü 4 artı 1 olacaktır.
Artı 1.
Lütfen gerekirse dağılma özelliğiyle dağıtın. Kendiniz de göreceksiniz. Yani bu kök 2 eksi 1'dir. Bu da dikkat edin 4. dereceden kök 2 eksi 1, 4. dereceden kök 2 artı 1. Şimdi bu adam bunları neden anlattı? Çünkü burada gelen soruda bu mantığı kullanmanızı istiyor sizden. 3 üzeri 1 bölü 2 eksi 1'i bu mantığa göre 3 üzeri 1 bölü 4 eksi 1, 3 üzeri 1 bölü 4 artı 1 olarak yazabiliriz. Aşağıda ne var?
3 üzeri 1 bölü 4 artı 1.
Bir de
3 üzeri 1 bölü 8 artı 1. Güle güle.
şimdi bu gider, bu da gider.
Şunu bir daha açacağız.
Bunu bir daha açmak gerekiyor. Buraya hemen n yazayım kurtulayım demeyin. Bunu bir daha açacaksınız. 3 üzeri 1 bölü 4 eksi 1 gene aynı mantıkla. 3 üzeri 1 bölü 8 eksi 1, 3 üzeri 1 bölü 8 artı 1 olur.
Eksi 1.
Bölü 3 üzeri 1 bölü 8 artı 1 mi?
Evet.
Ne kaldı cevap? 3 üzeri 1 bölü 8 eksi 1.
Eksi 1.
Burada da 3 üzeri 1 bölü 8 n eksi 1'e eşit değil mi? 1'i karşıya atın. N eksi 1 eksi 1 olur. Öyle değil mi?
N eksi 2.
Şurası dikkat edin n eksi 1'e eşit. N eksi 1 eksi 1'den cevap n eksi 2 olacaktır.
N eksi 2. Gelsin bakalım.
Ve yine güzel karşılaştığınız orijinal bir soru. T kare eksi t artı 1 sıfıra eşit olduğuna göre t üzeri 6 ifadesinin t cinsinden değeri. İki yöntemle de anlatacağım öğrenciye. T üzeri çünkü küpü direkt görmeyebilir öğrenci.
Evet.
T üzeri 6'yı t cinsinden yazın derken indirgeyebildiğiniz kadar t ifadesini indirgeyeceksiniz. Mesela cevap şıkları 3t eksi 5, 6t artı 2 gibi şeyler olacak.
Gibidir.
Peki t üzeri 6'yı nasıl yazarsınız? T kare, t kare, t kare.
T kare, T kare, T kare.
Niye böyle bir şey yaptık? Çünkü t kare, şunu karşıya atarsınız dikkat edin.
Buranın en büyüğü.
T eksi 1'e eşit. Yani siz t kare gördüğünüz yere t eksi 1 yazabilirsiniz.
Aslında bir nevi indirgeme yapıyorlar.
Evet, indirgeme yaptık şu anda. T eksi 1. Öyle değil mi? Şimdi şu ikisini çarpalım. T kare eksi 2t artı 1 çarpı t eksi 1 mi var yine?
Evet.
Şu t eksi 1'e eşitti. Ne olacak içerisi parantezin?
Eksi t.
Eksi 1 artı 1 gidecek. Eksi t kalacak. Çarpı t eksi 1.
T eksi 1.
Gene indirgemiş olduk. Hadi bir daha eksi t ile çarpalım.
Eksi t kare artı t.
Şuraya gene t eksi 1 yazarsak eksi t artı 1 artı t.
Artı 1.
Hoppa, cevap 1 çıktı. T cinsinden bile kalmadı.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Cevap şıklarında 1 olacaktır tabii ki böyle bir ifadede. Şimdi diğer yöntemi nedir?
Küp.
Küp açılımından evet. Bakınız t kare eksi t artı 1. Lütfen sayısal öğrencileri bunu çok iyi dinlesinler bilhassa.
Ben bu ifadede her iki tarafı da
T eksi T artı 1 ile çarpalım.
t artı 1 ile çarparsam, tamam, bu çekimden sonra bırakalım artık seni. <laughs> Sen uyu biraz dinlen. T artı 1 çarpı t kare eksi t, t artı, bu nedir? T küp artı 1'in küpüdür.
T küp
Bunu fark edeceksiniz. Karşı taraf 0 zaten. Buradan t küpü ne buluruz biz?
eksi 1.
Eksi 1. T üzeri 6'yı soruyor. T küpün karesi. Eksi 1'in karesi yapar. O da kaçtır? 1.
1'dir.
Hatta t üzeri 6 değil. Burada t üzeri 24, t üzeri 25 bile sorulsa t üzeri 24 çarpı t deyip cevabını bulursunuz.
Sorun değil.
Sayısal öğrencileri. Tabii sayısal öğrencileri derken eşit ağırlık ya da sözelde iyi olan öğrenciler varsa onlar da yapabilirler ama özellikle onların ilgi alanına girdiği için söylüyorum.
Sağlam eşit ağırlıklar da var.
X kare artı x artı 1 ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali. Çocukların en sevmediği şey nedir? Ekleme, çıkarma.
Ekleme, çıkarma.
Burada da ekleme çıkarma yapacaksınız. Bu ifade neye benziyor ilk önce onu düşünün lütfen. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi.
Karesi.
Ama burada 2x olması gerekiyordu. Öyle mi?
Ekleyelim, çıkartalım öyleyse.
O zaman şöyle yaparız. X kare artı 2x artı 1 eksi x. Dikkat edin. Her ikisi de aynı şey değil mi?
Evet.
Bu nasıl yazılır?
X artı 1'in karesi.
Eksi x. Şimdi bu çarpanların ayrılır mı? Evet. 2 kare farkı olarak.
Az önce.
Birinci artı kök x, pardon, x artı 1 eksi kök x diye çarpanlarına ayrılır.
İkinci, birinci
Bunu nasıl göreceksiniz? Şu x var ya, siz bunu şöyle düşüneceksiniz. Kök x'in karesi diye düşüneceksiniz.
karesi.
Kare ile kök birbirini götürdüğünde gene aynı ifadeye eşit oluyor. Tekrar söylüyorum, özel bir sorudur. Sevmediğiniz bir soru tarzı olduğunu biliyorum. Ekleme çıkarma sorularını öğrenciler pek fazla sevmezler ama karşımıza çıkabilen bir ifade. Evet. Bir bilgi yarışmasında her doğru cevap için 12 puan verilmekte, her yanlış cevap için 4 puan silinmekte.
Bir
30 sorudan 23 tanesine cevap veren bir takım yarışma sonunda aşağıdaki puanlardan hangisini almış olamaz? Artık şuyu sormuyorlar değil mi? Aldığı puan şu olduğuna göre doğru sayısı kaçtır?
hangisi?
Direkt olarak onu sormuyorlar da adamlar çok fazla mantık soruyorlar.
Kaçtı?
Şimdi bir yarışma varmış. Her doğru 12 puan getiriyor. Her yanlış 4 puan götürüyor.
4 puan götürüyor.
Kaç soruya doğru cevap vermiş kabul edelim?
23 tanesini cevaplamış.
O zaman x tanesine doğru diyelim.
X tanesini.
23 eksi x tanesine yanlış diyelim.
Hadi bakalım bu.
Denklem çözme tekniğimize dikkat edin lütfen. Her doğru için 12 puan mı kazanacak?
Evet.
O zaman kazanacağı cepteki para, şimdi <laughs> özür diliyorum, cepteki puan ne oldu?
12. 12x.
12x eksi her yanlış için 4 puan, bilgi yarışmaları var ya, ona gitti aklım.
Evet.
Her yarışma için, her yanlış için 4 puan kaybedecek. 4 çarpı 23 eksi x. Biz bu çekimden sonra bırakalım, çok geç oldu gerçekten. <laughs> 23 eksi x'i şurayı tam yazamadım ya. Kusura bakmayın çocuklar. Şöyle kenara yazacağım hemen.
12 çarpı x kazandığı puan eksi 4 çarpı 23 eksi x kaybettiği puan.
23 eksi x.
Acaba bunun değeri kaç olamaz? İlk önce bunu bir düzenleyelim.
Düzenleyelim.
Şöyle yazacağım. 12x eksi 92 artı 4x. 16x eksi 92. X'e değer verip teker teker bunlara mı bakacağız?
8
Yok. Ya da hepsini sırasıyla eşitlemek. Öyle yapmak zorunda.
olabilir.
Hangisi olamaz diyor ya. İsterseniz x'e değer verin, hangilerini sağlıyor bulun. Ya da bunu sırasıyla ilk önce 68'e eşitleyeyim. Bakalım oluyor mu? At karşı tarafa 160. 16x 160'tan x 10 çıkar. 10 soruyu doğru cevaplamıştır. 13 soruyu yanlış yapmıştır.
Olabilir.
Olabilir. Ondan sonra 100'e eşitleyin. 192. 192 16'ya bölünüyor mu? Bölünüyor.
Bölünüyor.
12 çıkıyor. Bu da olur. Bu şekilde eşitlediğinizde 186 olmadığını göreceksiniz cevap şıklarında. Ben pratik olarak nasıl göreceğinizi aslında açıklayayım size.
Evet.
X'in katsayısı 16 ya. 16'şer 16'şer artacaktır. X'e değer verdikçe bu 16 16 yükselecektir. Mesela 68, 16 ekleyin 84, bir 16 daha 100.
100.
16 ekle ya da 3 tane 16 ekle 148 elde ettiniz.
48.
Bir 16 daha ekleyin 164, bir 16 daha ekleyin 180 olması gerekirdi.
Evet.
Ama burada 186 var. Bu olamayacaktır diyebilirsiniz. Bir kere türevdeki eğim mantığını çok iyi kavramanız lazım. Türev gidip de formülleri ezberlemek değildir. Formülleri ezberleyerek bir şey yapamazsınız. Türev keşfedildikten sonra, bulunduktan sonra dünyanın şekli değişmedi mi?
Değiş.
Çocukların bunu hissetmesi gerekiyor. Adam gelmiş bir eğri demiş. Eğrinin altına dikdörtgenler çizmiş. Satır, ne satır sütun falan kafa karıştı. <laughs> İncecik incecik dikdörtgenler yapmış.
Küçük dikdörtgenler yapmış.
Bunların hepsinin alanlarını toplamış ve demiş ki artık buradaki eğri şeklin alanını ben ne yapabilirim? Bulabilirim. Buna da integral demiş. Riemann tanıyor musun kendisini?
Tanırım.
Mesela söyle o zaman görürsen. Trigonometriyi böyle küçücük para kadar bir tane böyle birim çember içerisinde kopartan bir kıyamet gibi düşünün. Yani adam gelmiş bir tane küçücük üçgen de çizmiş sorsan karşı kenar, komşu kenar böyle bir şeyler oluyor. İfadeleri oranladığında farklı fonksiyonlar tanımıyor. Hiç böyle düşünmemiş miydin? Kafa bir anda böyle gitti senin. Uzunlukları aynı iki mumdan birincisi 6 saatte, ikincisi 10 saatte tamamen eriyor. Buna göre mumlar yakıldıktan kaç saat sonra birinin kalan boyu diğerinin kalan boyunun iki katı. Şimdi bu mum soruları aslında karşılaşmış olmanız gereken bir soru tarzı. Bu mantıkta sorular sorulduğu için gene özellikle gösterdik. Biri 6 saatte, diğeri 10 saatte eriyorsa 60 diyelim.
60 saatlik bir mum olsun.
Mumların uzunluklarına 60 santim diyelim biz. Bu da 60 santim, bu da 60 santim, uzunlukları aynı. Kardeşim sen 6 saatte eriyorsun. Demek ki saatte 10 santim 10 santim eriyor. A saatte 10A kadar eriyecek. Boyu 60 eksi 10A olacak.
Eksi 10'a.
Diğeri de 10 saatte eriyor. Boyu 60. 10 saatte eriyorsa saatte 6 6 eriyor.
6 6.
6 saatte, özür diliyorum. A saatte 6A kadar eriyecek ve boyu 60 eksi 6A olacak.
Evet.
Birinin boyu diğerinin iki katı. Bu daha uzun oluyor değil mi?
Hangisi? Evet.
O zaman bu eşittir.
2.
Bunun iki katı diyeceksiniz. 120 eksi 20A eşittir 60 eksi 6A.
14A eşittir <clears throat> 60'tan A eşittir 60 bölü 14. Yani sadeleştirin, 30 bölü 7 çıktığını göreceksiniz.
30 bölü 7. Göreceksiniz.
Keşke yönetmen olsaydık değil mi Raşit Hocam? Otur dur. X ve Y ilçe merkezlerine dahil olmak üzere bu iki ilçe merkezi arasına eşit uzaklıklarla 24 adet baz istasyonu yerleştiriliyor. Eğer ardışık iki istasyon arası 2 kilometre daha arttırılırsa 22. Şimdi X burada, Y burada. İlk önce şu mantığı öğretelim size. Diyelim ki bu noktalarda dahil 3 tane istasyon yerleştirseydiniz ne olacaktı? 1, 2, 3. Dikkat edin, 2 tane aralık oluşuyordu.
2 Aralık
Yani yerleştirdiğiniz baz istasyonlarından bir eksiği kadar aralık oluşuyor.
aralığımız var.
Eğer 24 tane yerleştiriyorsanız o zaman 23 tane aralık olacak.
23 Aralık.
Şöyle 23 tane aralık.
Nokta nokta nokta.
Eşit uzaklık var ama. Her bir aralığa A deyin. O zaman 2 istasyon arası 23 çarpı A olacaktır.
23'e.
Şimdi diyor ki 22 tane istasyon yerleştirseydi. 22 istasyon yerleştirmek demek bir eksiği kadar aralık oluşacak dedik ya.
21 Aralık.
21 aralık oluşacak demektir. Ama her aralığın uzunluğu 2 kilometre daha da artıyormuş.
Artı 2.
A artı 2 olacak.
Aynı aralık hepsi.
Aynı aralık. Bu ikisi birbirine ne? Eşit. 23A eşittir 21A artı 42. Atın karşı tarafa 2A eşittir 42'den A 21 çıkacaktır. Lütfen şuraya 21 yazın ve sonucu kendiniz hesaplayın.
Ve sonucu bulun.
Ceren her gün 6 sayfa okuyarak bir kitabın 1/7'sini 5 günde bitiriyor. Buna göre kitabın kalan kısmını her gün 10 sayfa okuyarak kaç gün? Aslında gayet kolay bir soru. Eğer denklem kurmayı biliyor ve soruyu da iyi anlayabiliyorsanız. Şimdi peki.
Yok.
Her gün 6 sayfa okuyarak 5 günde bitirmiş. 5 gün boyunca 6'şer sayfa.
1 bölü 7'sini 5 günde.
6 çarpı 5 demek ki 5 günde toplam 30 sayfa okumuş Ceren.
Evet.
Bu 30 sayfa 1/7'si miymiş kitabın?
Tamam.
7 parçadan bir tanesi 30 sa 7 kere 30 demek ki kitabın tamamı 210 sayfa. 30 sayfayı okudu. Geriye ne kadar kaldı? 180 sayfa mı? İşte bu 180 sayfayı her gün 10 sayfa okuyarak kaç günde bitirir?
10 gün.
180'i 10'a bölün.
18.
18 günde bitirir. Tekrar bir hızlıca açıklıyorum. Her gün 6 sayfa. 5 gün. Hop 5 kere 6 30, demek ki 30 sayfa okumuş. Bu 30 sayfa kitabın 7'de 1'i. O zaman kitabın tamamı 210.
210 sayfa.
30 sayfayı okuduğuna göre 180 sayfa okunmamış kaldı. 180'i onar onar okursa 18 günde bitirir. <clears throat> 4 arkadaş bir parayı şu şekilde paylaşıyorlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diyelim onu baştan.
Mantıkları da anlayın ha. Şurada nasıl yapıyoruz biz, siz de o teknikleri kapın. Birincisi tüm paranın 1 bölü 3'ü, ikincisi 1 bölü 4'ü, üçüncüsü 2 bölü 3'ü. 2 defa 3'e bölünecek, bir defa da 4'e bölünecek. Paraya 36 diyelim mi o zaman?
36. 36K diyelim.
Böylelikle rasyonelliklerle uğraşmayız. Şimdi 1 bölü 3'ünü bu aldı. 36'nın 1 bölü 3'ü 12.
12.
Bu 12 lira aldı. Geriye ne kadar kaldı? 24.
Evet.
36'dan 12 çıkarttık, 24. İkincisi kalan kısmın 1 bölü 4'ünü, yani 24'ün 1 bölü 4'ü.
6 lira.
Bu da 6 mı aldı?
Evet.
Tamam. Geriye ne kadar kaldı? 24'ten 6 çıkartalım. 18 kaldı. Üçüncüsü kalan kısmın 2 bölü 3'ü. Hemen bunun 2 bölü 3'ünü hesaplıyorum.
12.
Hesaplayamadım. <laughs> 12. Bu da 12 lira almış. Bu durumda 12, 12 daha 24, 30.
24, 36.
Bu 6 mı? Diyor ki en az para alan en çok para alan. En çok para alan en az para alanın kaç katı? Şu ikisi de 12 almış. Şu 6 almış. 12. 6'nın kaç katıdır?
2 katı.
2 katıdır diyebiliriz.
Biliriz. Zaten öğrenciler şu 36'yı bir bulsa gerisini yaparlar.
O güzel bir soruya geldik mi şimdi?
Örüntü mü bu ya?
Örüntü değil, tamamıyla mantık. Yani biliyorsunuz bu tarz soruları hep diyoruz ya çocuklara. Bir sıralar eskiden bu tarz soruları sadece ALES ya da benzeri denge sınavlarda gördük ama artık üniversite giriş imtihanlarına yavaş yavaş kakalanmaya başladı bu sorular.
Evet.
Peki soruyu okumuşsunuzdur ama biz gene de bir açıklayalım. İki tane Türk, iki Fransız, bir İngiliz, bir Alman vatandaşı var. Bunlar yukarıdaki evlere yerleştireceğiz.
Yerleştirecek.
Ama bazı şartlar var. Komşu evlerde aynı ülke vatandaşları yaşamayacak. İngiliz'in iki komşusu olacak ve hiçbiri Fransız değil. Alman ve İngiliz'in evleri arasında iki ev olacak.
Oh.
Şimdi çocuk burada bir afallıyor tabii ki. Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım?
Kağıt vereyim.
Yok, kağıt değil de şöyle bir kalem alayım. Şuraya yazacağım çünkü. Bir kere şuradan yola çıkabiliriz.
İngilizce.
İngiliz'in iki komşusu olacak. Yani İngiliz burada veya burada değil.
Değil.
Burada olabilir. İngiliz ile Alman arasında iki kişi var.
Evet.
O zaman İngiliz buradaysa Alman burada. Öyle değil mi?
Evet.
Bunu düşünebiliriz. Veya İngiliz buraya gelebilir, Alman buraya gelebilir. Onu daha sonra değerlendiririz.
6'ya gelebilir.
Diyor ki İngiliz'in iki komşusu olacak, hiçbiri Fransız değil. Şimdi Almanla arasında iki kişi var. Fransızlarla da komşu değil. O zaman İngiliz'in iki komşusu da nedir?
Evet. Fransız.
Türktür. Yok, Türktür.
Türktür.
İki tane Türk var ya.
Evet.
Anladınız mı mantığını? Yani düşünüp kafada yerleştirince ne yapıyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. Türk, Türk.
Ve Türk.
Başka bir ihtimal var mı?
Yok.
Yok. O zaman buraya Fransız, Fransız. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Bakıyorum bu durumlara aykırı bir hareket yaptık mı biz?
Yapmadık.
Biz şu anda bir tek durum elde ettik. Ama bu evlere kaç farklı şekilde yerleştirebilirler diyoruz ya, bunlar farklı farklı insanlar. İki Türk kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirebilir?
2.
İki farklı yer. Yani 2 çarpı 2 Fransız kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirebilir?
2.
2. Bunu bu şekilde düşündük. Bir de İngiliz'i yer değiştirelim şimdi. İngiliz'den yola çıkarak başlamıştık ya.
Evet.
Mesela İngiliz'i buraya atabilirdik. İngiliz burada olursa Alman buraya yerleşemiyor. Mecburen iki fazlası buraya yerleşecek.
Oraya geliyor.
Doğru mu?
Evet.
Yine İngiliz'in iki tane komşusu var. İkisi de mecburen ne olacak şu anda?
Türk.
Türk olacak. Çünkü Fransızlarla komşu değil. O zaman Fransızlar buraya.
Doğru mu?
Evet, bir durumda çıktı.
Yine 2 faktöriyel, 2 faktöriyel artı diyelim 2 çarpı 2. Umarım anlıyorsunuzdur bunu. Doğru mu buraya kadar?
Evet.
Peki şimdi bu evler simetrik değil mi? Yani ha böyle İngiliz'i buradan başlattık, buraya da getirdik. Şimdi İngiliz'i buraya koysam, Alman'ı buraya koysam az önceki durumların aynısı oluşmayacak mı?
Aynısı
Evleri 1'den 6'ya kadar böyle sıralandırın. O zaman tüm bu sonuçları kaçla çarpmam gerekiyor benim?
2 ile.
2 ile çarpmam gerekiyor. 4, 8, 16 farklı durum oluşacaktır. Öyle haybeye bir soru değil. Gerçekten özenle hazırladığımız sağlam bir soru.
Sağlam bir soru.
Lütfen yönergelere dikkat edin. Yönergeler sizi adım adım sonuca götürüyor. İlk önce İngilizce Alman arasında iki kişi olacak. Artı İngiliz'in iki komşusu olacak ve ikisi de Fransız değil. Bu demektir ki İngiliz'in iki komşusu da mecburen Türk. Çünkü Alman da uzakta zaten. İngiliz, Türk, Türk yerleştirdik. İngiliz, Türk, Türk yerleştirdik.
Yerleştirdik.
İngiliz, Türk, Türk ya da İngiliz, Türk, Türk yaptığınızda gene sonuçların aynısını bulacağınız için bir de çarpı 2'dir dedik.
Dik.
Peki. Bir mağaza her 3 ceket alana 2 pantolon, 3 pantolon alana 1 gömlek hediye ediyor. <laughs> Ceket 240, pantolon 90, gömlek 30 lira. Buna göre mağazadan 20 ceket, 15 pantolon, 15 gömlek alan bir toptancı kaç lira ödemesi gerekir? Şimdi bir kere ceketlerin tamamını parayla alacak bu adam. Bunun bir çıkarı yok. Ceket herhangi bir şeyle hediye verilmiyor.
Cepte. Değil.
Onun parası cepten gidecek. 20 ceket mi lazım? 20 çarpı 3 olur mu yahu?
3.
240 lira.
Ha, pardon.
Beleş alıyorsun sen. <laughs> 20 çarpı 240. Hemen kenara yazalım mı? 20 tane ceket aldık diye. Bunun parası ödendi. Şimdi her 3 cekete 2 pantolon hediye gelmiyor mu?
Kaç tane hediye aldık?
20 ceket var. Yani 18 cekete hediye gelir o zaman.
6 tane. Evet.
18 cekete 3 tanesine 2 tanesi, 18 tanesine 12 pantolon hediye gelecek bize.
6 çarpı 2'den
12 pantolon hediye gelecek. Öğretmenim 2 ceket artıyor. Şimdi 2 ceket aldığı için ona ayrıyeten hediye vermiyorlar. Diyorlar ki biz 3 ceket alırsanız size 2 pantolon hediye ediyoruz. 18 tane ceketi düşünün, oranlayın lütfen, 6 katı 12 tane pantolon hediye aldım. Bunu sus, yok konuşma fazla. Peki 12 pantolon aldı ama bu adamın kaç pantolona ihtiyacı vardı?
3 tane daha.
3 tane daha pantolona ihtiyacı var. 3 pantolon da parasıyla alıyor. 3 çarpı 1 pantolon 90 lira.
90.
3 çarpı 90 lira ödeyecek. Tamam. 3 pantolonu aldık. Şimdi 3 pantolona bana bir tane gömlek hediye değil miydi? Hop artı bir tane gömlek hediye geldi. Ama kaç gömleğe daha ihtiyacım var? 15.
15.
O zaman 14 gömlek daha alacağım ben. 14 gömlek için yine ne yapmak zorundayım? Para ödemek zorundayım. 14 çarpı 30. İşte ödenecek olan toplam para budur. Bunu da gönderelim.
Gelsin.
Bir tüccar litresini 2 TL'den aldığı süte 1/10 oranında su katıyor. Bu sütü de litresini 3 TL'den satıyor. Buna göre tüccarın elde ettiği kar oranı yüzde kaçtır? Ben şöyle düşünüyorum bu tarz sorularda paydadan giderek. Bu tüccar 10 kilo süt aldı, 10 litre.
Evet.
2 çarpı 10 lira öder. Yani 20 TL ödedi. Doğru mu?
Kesin.
Hop!
1 litre ekledi.
Çarşıdan gelen 10 litre süt bir anda kaç litreye çıktı?
10.
11 litre.
Öyle değil mi? 1 litre de su ekledik. Suyu bedava düşünüyorsunuz burada. 11 litre oldu ve 11 litrenin tamamını kaç liradan sattık?
3 liradan
3 liradan. 3 çarpı 11. Kazandığı para 33 TL.
33 kar.
Şimdi 20 liralık üründen 13 lira kar mı var?
Evet.
Kâra dikkat edeceğiz. Kârı yüzde kaçtır diyor.
20 lirada 13 lira
20'de 13 ise yüzde x'tir diyeceksiniz. X buradan 65 çıkacaktır.
sağlam kar yapmış ya.
Güzel kar. Bir telin ucundan 1 bölü 7'si kesilirse orta noktası x santimetre kayıyor. Buna göre telin kesilmeden önceki uzunluğu x cinsinden diyelim. 1 bölü 7'si kesilecek. Ben normalde 7x derdim tele. Şimdi x verdi 7x diyemiyorum.
7A diyelim. 7 parça yapalım.
7a diyelim. Tele 7a diyelim. Orta noktası hop 2'ye böldüğünüz için 7a bölü 2 olur.
7A bölü 2.
Ancak 7'de 1'i kesilirse 6a kalmayacak mı?
Evet.
Bunun orta noktası da 6a bölü 2 değil midir? İşte bu aradaki fark kaçmış?
Farkı x'miş.
X'miş. 7a bölü 2'den 6a bölü 2'yi çıkartın. A bölü 2 eşittir x.
A 2x.
A 2x çıkacaktır. Telin başlangıçta 7a demiştik değil mi?
7 çarpı 2x 14
14x olacaktır cevabımız.
gelsin.
Ve yine güzel çıkmış bir soru tarzı daha. Okur musun?
Bir kabın yarısı dolu iken ağırlığı A gram, 1 bölü 4'ü dolu iken ağırlığı B gramdır. Buna göre boş kabın ağırlığının A ve B cinsinden değeri nedir demiş.
<laughs> Şimdi bir kere <clears throat> yok.
Bir de sen okuyacaksın. <laughs>
Bir kap var.
Yarısı dolu.
Yarısı dolu. Bir de dörtte biri dolu. Şimdi dörtte biri dolu olunca normalde yarısının yarısı oluyor diye düşünebilir öğrenci. Ama kabın ağırlığını devreye katması gerekiyor değil mi?
Evet.
Kabın da bir ağırlığı var. Biz şöyle diyelim. Bir tane kap var. Artı içinde de sıvı var.
Evet.
Sıvıyı S ile gösterelim. Bu sıvının yarısı dolu iken K artı S bölü 2 A'ya mı eşitmiş?
Aynen öyle. Bir kap var.
Yine kap sıvının dörtte biri S bölü 4 B'ye mi eşitmiş?
B.
İşte buradan neyi bulmamızı istiyor? K'yı.
K'yı.
K'yı bulmak için S'yi yok etmek lazım. Nasıl? Mesela şurayı eksi 4 ile çarpın, şurayı da 2 ile çarpın. Bakın ne oluyor.
Ya da direkt eksi 2 ile
Ben ne bileyim, aklıma bu geldi işte.
<laughs>
2K artı 2 ile S bölü 2'yi çarparsak S eşittir 2A.
S
Eksi 4K. Bunu çarparsak eksi 4S bölü 4'ten eksi S eşittir eksi 4B.
eksi 4 eksi S.
Şunlar gider mi?
Evet.
Eksi 2K eşittir 2A eksi 4B. Eksi 2'ye bölerseniz K'yı eksi A artı 2B bulacaksınız.
2B eksi A.
Boş kabın ağırlığını. Anlaştık. Peki içindeki sıvının ağırlığını sorarsa K yerine bu değeri yazıp öğrenci bulabilir S'yi.
Götürüp yazıp
Ya da dolu kabın ağırlığını sorarsa K'yı ve S'yi bulduktan sonra ne yaparsınız?
toplarsınız.
Toplarsınız.
Bir manav elindeki karpuzların 1 bölü 5'ini birinci gün, kalanının 2 bölü 3'ünü ikinci gün, kalanının 1 bölü 4'ünü üçüncü gün satmıştır. Şimdi iki farklı seçenek var.
60.
Öğrenci ya 60 diyecek ya şekil çizmeye çalışacak ama şekil çizdiğinde olmadığını görecek dikdörtgenlerden.
Evet.
Bir de üçüncü seçenek bizim anlatacağımız pratik yöntem. Şimdi kalanı kalanı şeklinde devam eden sorular için pratik bir yöntemimiz var. Onu size açıklayalım.
Yazarsam
Çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Karpuzların sayısına x diyelim. 1 bölü 5'ini satarsam ne kadarı kalır? 4 bölü 5'i. 5 parçadan bir parça giderse 4 parça kalır. Şu anda kalan bu. Bunun da 2 bölü 3'ünü satarsa 1 bölü 3'ü kalır.
1 bölü 3 kalır.
Bunun da 1 bölü 4'ünü satarsa, şimdi 4 parçadan bir parça giderse 4 parçadan 3 parça, yani 3 bölü 4'ü kalır.
3 bölü 4.
Bakın kalanı buydu. Sonra kalanı bu oldu. Sonra kalanı bu. En son kalan kaça eşitmiş?
38.
38. Hoppacık hoppacık. İçi dolu turşucuk. X bölü 5 38'den x 190. Manavın başlangıçta 190 tane karpuzu vardır.